Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz bakalım? Havuz sıcak mı peki?
Evet.
Vay be. Hadi şu Ömer Ali bir kere bir atla da muhteşem atlayışını arkadaşlar görsünler.
Hayır.
Neden oğlum? Bir kere atlasaydın keşke. Herkes çok merak ediyor. Evet, aynı onun gibi işte. Herkes çok merak ediyor. Bu Ömer nasıl atlıyor diyorlar. Evet oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi Ömer'e üç, iki, bir diyeceğiz ve Ömer atlayacak. Hazır mı herkes?
Evet.
Burnunu da tut. bir, iki, üç. Aferin sana Ömer ya. Aferin oğlum ya. Süpersin. Başardın. Harikasın oğlum. Aferin. Tamam, derin derin nefes alıyorduk. Burnumuzu da sümkürüyorduk. Geçiyordu sonra. Evet, işte bu kadar arkadaşlar. Siz de hiç korkmadan böylece atlayabilirsiniz. Bir tane daha yapalım arkadaşlar ama bence yapma, yeterli. Ne dersin? Hii, Ömer, bir sesler duyuyorum. Bence Cartoon Cat geliyor. İnanmıyorum. Cartoon Cat geliyor arkadaşlar. Buradan kaçmamız lazım. İşte Cartoon Cat. Hii, Cartoon Cat, sen nereye geliyorsun böyle? Keşke gelmeseydin bizim havuzumuza. Kaçıyor musunuz? Kaçın arkadaşlar, kaçın kaçın. Geliyor Cartoon Cat geliyor, inanmıyorum arkadaşlar ya. Burada bile buldu bizi bu Cartoon Cat ya. Burada bile buldu bizi bu Cartoon Cat. Arkadaşlar ne yapacağımızı, nereye saklanacağımızı şaşırdık biz. Cartoon Cat. Ömer havuza giriyor. Ömer havuza giriyor Cartoon Cat. İnanmıyorum, geliyor. Ömer geliyor, kaçın. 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 Aman tanrım, yakalayacak şimdi sizi, kaçın. Kaçın Ömer. Evet arkadaşlar. Evet, zor mücadeleler altında Ömer ve Zeynep ablası kaçmayı başardı. Tebrikler çocuklar, başardınız Cartoon Cat'ten kaçmayı.